Kızım,
Baba.
erken geldin kızım.
Nasılsın baba? İyi misin?
İyiyim kızım. Bugün çok daha iyiyim.
Doktorumla konuştum.
Testler nasılmış? İyiymiş değil mi kızım?
İyiymiş baba. Zamanla daha iyi olacakmışsın.
Benim güzel kızım. Efendim Sabri.
Abi, iyi misin?
İyiyim Sabri, sen nasılsın?
Çok şükür, iyiyiz. Abi, bugün Niyazi aradı beni.
Niyazi mi?
He, Niyazi. Hatice diye bir akrabanız var mı dedi. Niye sordu anlamadım.
Yok bir şey Sabri, merak etme.
Abi, bu Niyazi sizin yerinizi öğrenmiş olmasın sakın.
Yok Sabri, yok.
Peki abi.
Hadi kal sağlıcakla. Hatice bacı.
Buyur Davut abi.
Niyazi Sabri'yi aramış. Seni sormuş.
Ee, beni mi sormuş?
He.
Kim bilir o kapımıza gelen kadınlar ne dedikodular uydurmuşlardır.
Bizden kimseye söz etmedin değil mi?
Hiç olur mu Davut abi?